Efendim merhabalar. Bugün salgının hiç konuşulmayan, üzerinde durulmayan önemli bir boyutunu ele alacağız. Ruhsal boyutu, psikolojik boyutu ve konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi, psikiyatrist, Profesör Doktor Sayın Nesrin Dilbaz. Hocam merhabalar.
Merhabalar Ferhan Bey, nasılsınız?
Hocam çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Ben de çok iyiyim.
Hocam şimdi sürekli olarak hani salgının daha çok hani kaybettiğimiz insanlarımız ki haklıyız bunda kaygılanmakta. İnsanlarımız heba olup gidiyor. Ama bu heba olup gidenlerin yanında işte pandeminin buna direnen, bununla mücadele eden toplum üzerinde bir başka boyutu daha var. Psikolojik boyutu ve bunun nerelere ulaştığı konusunda çok fazla konuşulmuyor, yazılmıyor. Sorulduğu zaman elimizde veri yok diye cevaplanıyor. Şimdi sizin cephenizden, yani bu işe emek veren birisi olarak durum nedir? Oradan başlayalım hocam.
Tabii ki Ferhan Bey. Öncelikle elimizde veri var. Ondan ilgili söyleyeyim. Çalışmalarımız var.
Harika.
Yani pandeminin başından beri gerçekleştirdiğimiz, ben ve ekibimin birlikte gerçekleştirip hatta yayın olarak yurt dışında da yayınladığımız 6 tane çalışmamız var. Birazdan vereceğim veriler çalışmalarımıza dayalı. Öncelikle onu da söylemek isterim.
Harika hocam.
Sağ olun. Şimdi insandan bahsediyoruz. Hani pandemi ve tabii ki öncelikle etkilenen kişi insan, insan ve sağlıklı bir insan ya da iyi olma hali, sağlıklı derken iyilik halinden söz ediyorsak biyopsikososyal olarak iyi olma halinden söz etmemiz gerekiyor. Evet, biyolojik olarak virüs var ortada. Virüse yakalanabiliriz, hastalanabiliriz. Ama hastalandığımız zaman biyolojik olarak bir şeye maruz kalmış oluyoruz. Ama işin psikolojik kısmına baktığımızda yakalanalım ya da yakalanmayalım, psikolojik olarak biz bu pandemiye her an maruzuz. Yani ilk başladığı andan itibaren ruhsal dünyamız bundan etkilenmeye başladı ki en önemli travmalardan bir tanesi. Biliyorsunuz travma psikolojisi çok önemlidir. Psikiyatrinin önemli alanlarından bir tanesidir. Şimdi çalışmalarımız var dedim. İsterseniz ilk dönemiyle ilgili başlayalım. Şundan ilk dönemi diyorum. Çünkü değişik durumlarda kişilerin ruhsal sıkıntıları farklılık gösterir. Yani pandeminin ilk başladığı dönemle şimdiki geldiğimiz noktadaki ruhsal problemlerimiz aslında farklılıklar gösteriyor.
Aha.
İsterseniz ilk başladığında ne oldu? İşte ilk Türkiye'deki vakanın göründüğü bir yıl önceki Mart ayını düşündüğümüzde Hemen onun bir hafta sonrasında biz çalışma yapmaya başladık. Yani o sıcağı sıcağına ruhsal olarak etkilenme toplumumuzda şöyleydi. Bir kere inanılmaz bir kaygı artmıştı. Yani toplumun yaklaşık %85'inde ileri, orta ve ileri derecede kaygı yükseldiğini gördük.
Aha.
Ve o dönemde %90'ın üzerinde insanlar ne yapıyordu biliyor musunuz? El yıkıyordu. Dışarıdan aldıkları şeyleri sürekli yıkıyorlar, temizleniyorlardı. Ve ciddi anlamda gıda ve temizlik malzemesi alıp depoluyorlardı. Yani ilk bir haftaki dönemi söylüyorum. Hani eyvah işte evlere kapanacağız, elimizde bir şey olmayacak gibi bir duyguyla birlikte.
Evet.
O dönem maske takmak sadece %42 idi maske takalım diyen. Neden? Çünkü bilimsel olarak maskeye ihtiyaç yok diye bir söylem vardı pandeminin başında. Bunu şunun için söylüyorum. Bakın bilimle birlikte araştırmalar ilerledikçe verilerimiz değişiyor ve tabii ki bizlerin tutumları da değişiyor. Yani şu anda ne diyoruz? Maske, mesafe. Yani şu anda geldiğimiz noktada hani başlangıçta maskeye gerek yok diye bilimsel olarak söylenirken %40-42 hala ne olur ne olmaz biz maske takalım diyorlardı. Sonra biraz daha çalışmayı ilerlettik. Bu sefer insanlardaki COVID'in fobi derecesini ölçelim dedik. Yani korku başka bir şey, kaygı başka bir şey ama bir de fobik durumdan bahsediyoruz değil mi? Yani belki şöyle bir örnek verebiliriz. Yükseklik korkusu ya da yükseklikle ilgili fobi dediğimizde yani asla yukarıya çıkamama, yüksekten bakamama gibi. Yani onun için bulunduğu durumun yarattığı tehditle kıyasladığınızda kıyaslanamayacak düzeyde korku duyma.
Evet.
Bununla ilgili COVID fobi ölçeği geliştirildi. Geliştirdik biz ekip olarak. İşte bundan sonraki çalışmalarda kullanılsın. Farklı bilim dallarındaki ülkemizde neler oluyor görebilelim, ölçebilelimle ilgili. Sonraki çalışmalarda hani ruhsal durumla devam ediyorum. Şimdi kendi ülkemizle ilgili. Sonraki çalışmalarda nedir dedik bunu etkileyen? Yani çünkü madem ki bu bir travma, travma çünkü herkes de aynı düzeyde bir ruhsal etki yapmaz. Neler acaba etkiyi artırıyor? Bir sağlık kaygısı bulduk. Yani sağlık kaygısı yüksek olan insanların COVID ile ilgili ruhsal durumlarının daha kaygılı ve daha depresif oldukları ortaya çıktı. Ve önemli bir veri, burada sizinle bunu özellikle paylaşmak istiyorum. İki tane kavram daha öne çıktı bence burada. Biri yalnızlık, bir diğeri de dayanıklılık. Yani yalnızlık Covid sırasında insanların depresyona girmeleri, kaygı bozuklukları geliştirmeleri, hatta ve hatta gene ruhsal hastalıkların içindeki önemli bir alan olan alkol madde kullanımı ve davranış bağımlılıklarını da riskini arttırıyor. Yani burada şunu gördük. Ne bekliyoruz? Hani yalnızlık duygusuyla ilgili. 65 yaşın üzerini biz uzunca süre biliyorsunuz dışarı çıkarmadık. Evlerinde tuttuk. Yani koruduk onlar için. Bundan ilgili şeyimiz yok.
Kaygısı az olan düzey kişiler onlardı, biliyor musunuz Ferhan Bey? Yalnız hisseden 65 yaş üzeriydi. Gençler daha fazla yalnız hissettiler kendilerini. Çünkü 65 yaş üzeri, yani bunların hepsini konuşmak gerekiyor. 65 yaş üzeri dayanıklı bir grup bizim ülkemizde. Çok zorluklar geçirdi. Öyle değil mi? Bakın siyasi olarak, işte varlık ya da yokluk olarak birçok problemlerden geldiler. İşte sıkı yönetimler, ihtilaller, bunları yokluklar, kuyruklar ve böyle olduklarında bu grup dayanıklı bir grup. Hani evde kapanmaya da dayanıklı çıktılar. Kendilerini daha iyi hissettiler, daha kötü hissetmediler en azından. Ama tabii fiziki olarak mobilizasyonları bozuldu. Ama gençler daha kaygılı çıktı.
Evet.
Daha yalnız çıktılar. Yalnızlıktan korktu çıktılar.
Evet. Peki hocam, şimdi yani işte benim de içinde yer aldığım platformlarda 65 yaş üstü, 75 yaş üstü kaygı bozukluğu ve gelecek belirsizliğine yönelik çok ciddi bir tablo var benim gözlediğim. Yani hani sizin bu araştırmada 65 yaş üstü daha dayanıklı çıktı diyorsunuz ama o şey kafa karışıklığı ve hani dünyanın bundan sonraki gidişatına yönelik bu kesimde de bir şey var. Bir böyle depresyona yakın bir durum var. Ama gençlerde evet dediğiniz gibi belki bu şey derecelendirme daha fazla. Şimdi nereye doğru gidiyoruz sorusu sorulduğunda buna somut bir yanıt verilemediği için, yani dünya yeni bir noktaya evrildi ve biz bu yeni noktayla nasıl baş edeceğiz? Bu nasıl bir dünya? Yani işte sürekli olarak maskeyle dolaşma, dokunmama, sarılmama. Bu şimdi başlı başına bir durum ve şöyle düşünüyor insanlar, bu iş değişmeyecek ve biz hep böyle bir dünyada yaşayacağız. Yani hani insan olmanın özüne aykırı bir durum. Dokunmama, sarılmama, sürekli maskeyle dolaşma. Ne diyorsunuz?
Evet, Ferhan Bey, öncelikle bir önceki yorumunuzla ilgili söyleyeyim. Bakın kesinlikle haklısınız. Yani ben derken göreceli olarak demiştim bunu. Yoksa böyle bir travmada bir yılı aşkın bir süredir yaşanılan bu durumda kimsenin kaygı duymaması ya da depresyona girmemesi mümkün değil zaten. Ama en olumsuz koşulları aslında biz 65 yaş üzeri için ortaya koyduk. Ne dedik bir kere başlangıçtan itibaren hastalanırsanız ölürsünüz dedik. Yani siz ölürsünüz dedik. 65 yaşın üzerinde daha fazla ölüm oluyor çünkü. Ve dışarı çıkmayın dedik. Evde tuttuk onları baktığımızda. Buna rağmen benim söylemeye çalıştığım bütün bu onlar için yaratılan olumsuz koşullara rağmen gençlere kıyasla daha dayanıklı çıktılar.
Anlıyorum.
Söylemeye çalıştığım bu.
Anladım.
Çok haklısınız. Şimdi umut ruhsal olarak kişinin ruhunun en büyük doyuma ulaştığı duygulardan biri umut.
Eğer siz insanların elinden umudunu alırsanız, umut nedir? Kendine, çevresine ve geleceğine yönelik olumlu duygular yaşamakla ilgilidir. Şimdi sisteme dair endişeleriniz olduğunda, pandemiye dair endişeleriniz olduğunda, yani bir şeyler sizin kontrolünüzün dışında gitmeye başladığını hissettiğinizde insanların kaygısı artar ve buna bağlı olarak çaresiz hissederler kendilerini. Çünkü kendilerinin çok fazla yapabileceği bir şey yoktur ve umutları azalmaya başlar. Şimdi burada hep ben bunu şöyle ifade ediyorum. Bu bizim bir psikoterapi tekniğimiz. Yani fırtınaya yakalandığınızı düşünün Ferhan Bey. Yani yoğun bir fırtınadasınız. Bir geminiz var, siz geminizin kaptanısınız. Fırtınayla ilgili bir şey yapabilir miyiz? Bakın meteorolojiyi dinleyelim, her an hava durumunu alalım ama biz fırtınayı durduramayız. Fırtınayı engelleyemeyiz. Yani Tanrı onu işte kendince bir şiddet, bir ömür biçmiştir o fırtınayı. O fırtına o dönemde bitecektir. Ama biz ne yapabiliriz fırtına sırasında? Kendimizi güvene alabiliriz. Yani fırtınayla uğraşıp bütün enerjimizi kontrol edemeyeceğimiz bir şeyde harcarsak o zaman fırtınadan kendimizi korumak için yeterince enerjimiz kalmaz. Şimdi aslında toplum olarak bir grubumuzun cidden yaşadığı şey bu ki biz buna psikolojide tükenmişlik diyoruz. Yani o kadar çok kendilerinin kontrolünün dışında olan şeylerle ilgili kaygı duyarsak, ki duymamız gerekiyor. Ben gene bu durumlar için çok güzel bir cümle var. Anormal durumlarda anormal davranışlarda bulunmak normaldir. <laughs> Yani şimdi biz anormal bir durumdayız. Yani bununla ilgili anormal bir şey yaptığımızda, yani kaçındığımızda kaygılanmak bu anormal bir davranışsa bu durum için normal aslında. Onun için çok doğru. Burada da gene yaş grupları ve cinslere göre farklılıklar var çalışmalarda. Gençlerimiz de son derece kaygılı ve umutsuz. Çok güzel söylediğiniz geleceğe yönelik. Bakın o kadar geleceklerini müphem görüyorlar ki eğitimleri devam edenler, eğitimin kalitesi düştü. Çok belirgin olarak bana göre çok ciddi bir yıl kaybettiler.
Evet.
Yani ben hep şöyle diyorum, bu yıl tekrar edilmeli. Bu çocukların bir yılı tekrar edilmeli. Çünkü bilgi eksikliği çok ileriki yıllara da yansıyacak. Şimdi iş bulabileceğiyle ilgili kaygısı var. Dünyanın ekonomisiyle, Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili gelecekleri çok karanlık. Hatta bir kısmı pandemiden önce şöyle bir umut vardı kafalarında gençlerin. Ya yurt dışına gideriz, yurt dışında okuruz, yurt dışında çalışırız. Şimdi baktılar ki hepimiz aynı gemideyiz. Çok büyük bir gemi, dünyanın her yerinde aynı şey var.
Hocam şunu sormak istiyorum.
Şimdi, buyurun.
Şimdi hani buradan belki de bizi izleyenlere pratik bilgiler, pratik hani böyle hap haline getirilmiş hani yardım uçları iletmek gerekiyor.
Yani bu kaygıları hissedenlere yönelik ne söyleyeceksiniz? Bu paniğe kapılanlara, bu korkuya kapılanlara hani böyle bir anda nasıl bir düşünce biçimi, nasıl bir ruh hali, nasıl bir profil öneriyorsunuz? Ne yapsın ki o üstüne gelen dalgayı o anda onu geçiştirebilecek enerjiyi ortaya koysun?
Evet, hemen kısaca birkaç ipucu verelim isterseniz bununla ilgili. Zaten bu hani fırtına metaforunu biraz bunun için kullanmıştım.
Evet.
O zaman var olan enerjimizi, yani pandemiydi, işte öyle miydi, böyle miydi, ölüm sayılarıydı gibi kaygımızı arttıracak, her gün oluşabilen bir bilgi kirliliği yerine lütfen olumlu şeylere yöneltelim. Bir, mutlaka aşı olmalıyız Ferhan Bey. Yani bu bence olmazsa olmazımız. Yani kendimizi fırtınadan koruyacağız dedik ya. Şimdi öyle bir durumdayız ki kendimiz için yaptığımız her şey başkalarını da etkiliyor ya da başkalarının yaptığı her şey bizi de etkiliyor. Onun için öncelikle hem kendimizi hem sevdiklerimizi güvence altına alabilmek için aşımızı mutlaka olacağız ve pandemiyle ilgili yapılması gerekenleri yapacağız. İşte mesafe, maske, bunların hepsi zaten her gün dinlediğimiz şeyler. Bir kere bunları tam olarak yaparsak öncelikle kendimizle ilgili bir şeylerin önlemini aldığımızı düşüneceğiz. İkincisi, en önemli nokta bence biraz ana odaklanması gerekiyor herkesin bu durumda. Yani şu anı yaşamalıyız. Nedir? Şu an biz sizinle konuşuyoruz. Bakın geçmişte bir gün önce, iki gün önce olumsuz şeyler olabilir, olumlular da olmuş olabilir. Ama onlarla uğraşmak ya da yarın neler olabileceğini düşünmek yerine ana odaklandığımızda, anı yaşadığımızda o küçücük mutluluklardan biraz kendimizi rahatlatabiliriz. Birincisi bu. Bence bu en önemli noktalardan bir tanesi. Yani var olan küçük duyguları yaşamakla ilgili. Çünkü şunu da biliyoruz ki hiçbir mutluluk sonsuza kadar sürmez, hiçbir mutsuzluk da sonsuza kadar sürmez. Yani sonuçta her büyük fırtınanın ya da yağmurun arkasından bir güneş doğacaktır. Onun için eninde sonunda dünyanın tarihine baktığımızda da çok büyük pandemiler geçti. Bu da geçecek. Yani şu anda bilimin çok daha ileri olduğu bir dönemdeyiz. Yani hep birlikte bütün dünya olarak bunu atlatacağız. Ama önemli olan nokta birincisi bencil olmaması gerekiyor insanların. Bencil olup da ben merkezcil olduğumuz müddetçe, yani her şeyi kendimiz için istediğimiz müddetçe mutsuz oluruz. Başkalarına vermeyi denememiz lazım Ferhan Bey. Bence mutlu olmanın, depresyonumuzu azaltmanın, kaygıyı azaltmanın en önemli yolu bu. Başkalarına verebilmek, onlara da yardımcı olabilmek. Yani hep almak değil, vermeyi öğrenmek de gene ruhsal olarak bize iyi gelecek şeylerden biri.
Evet.
Mutlaka egzersiz yapmak gerekiyor. Açık havada, Yani yürüyüş çok basit bir şeyden bahsediyoruz. Öyle çok büyük sporlardan bahsetmiyorum. Sürekli söylüyoruz, sağlıklı beslenmek ruhsal durumumuz için iyi bunlar. Bakın sağlıklı olmak için iyi ama ruhsal olarak da bize çok iyilik getiriyor. Özellikle işte yeşil sebze, protein ağırlıklı beslenebildiğimiz zamanlar gene ruhsal olarak sağlığımızı iyiye götürecek şeyler. Ama en en önemlisi iki nokta. Bir, ana odaklanmak, anı güzel yaşayabilmekle ilgili. İki, olmayanlara, yani bizler kadar şanslı olmayanlara verebilmek. Maddi vermekten bahsetmiyorum. Maddi ve manevi verebilmek, sevginizi verebilmek, ilginizi verebilmek, onların yanında olduğunuzu hissettirebilmek, inan olun bize de iyi gelecektir.
Peki hocam, işte pandemi ile hani fiziksel anlamda ilgilenen işte halk sağlığı uzmanlarının, doktorların yani bu duruma ilişkin saptamaları vahim ve onlar işte tam kapanmadan bahsediyorlar. Yani iş çığırından çıktı. İşte vaka sayısı günlük 61 binlere dayandı. Hayatını kaybedenler inanılmaz boyutlara doğru gidiyor. Yani onların böyle bir saptaması var ki zaten veriler de bunu doğruluyor. Sizin Türkiye'nin ruh sağlığına ilişkin saptamanız buraya baktığınızda hangi boyutta?
Ben daha da kötü görüyorum. Daha da kötü görüyorum Ferhan Bey. Nedeni şu, asıl büyük dalga hani daha sonra geliyor. Bakın önce olaylar oluyor, sonra ruhsal dalgalar arkasından geliyor. Şimdi biz ne görüyoruz birinci yılın sonunda? Bakın bütün dünyayla birlikte bizim gördüğümüzde Türkiye'de de anksiyete bozuklukları, yani kaygı bozuklukları ve depresyonun görülme sıklığı çok fazla arttı. Yani bunu daha sonraki veriler bize şöyle gösterecek. Kaç kutu antidepresan satılmış bakalım bu dönemde Türkiye'de, bunların hepsini göreceğiz. Ama bence en büyük tehlikelerden bir tanesi, belki bir başka programda daha detaylı kullanabiliriz. Davranış bağımlılığı ve alkol ve madde bağımlılığı bu dönemde arttı. Çünkü insanlar kaygılarıyla baş edebilmek için farklı davranışlara yönelmeye başladılar. Özellikle davranış bağımlılıkları çocuklarımızı ve gençlerimizi ciddi anlamda tehdit ediyor. Nedir davranış bağımlılığı? İki başlık söyleyeceğim şimdi. Bir, kumar bağımlılığı. Özellikle online oynanan kumarların da çok ciddi bir oranda artış var. Pandemi döneminde insanlar evde oturdukça, mutsuz oldukça farklı heyecanlar arayarak buna yöneldiler ve önemli bir rakam vereyim size bakın bununla ilgili. 25 ila 35, hatta 25-40 yaş arasında rakamlar yükseliyor. Hep büyük bir çoğunluğu yüksek eğitimli insanlar bunlar. Çünkü online'ı kullanabiliyorlar, birçok şey yapabiliyorlar ve bu anlamda rakamlarımız yükseldi. Çocuklarımızda ne görüyoruz? Çocuklarımızda da ciddi anlamda bir internet bağımlılığı deniyor ama biz daha çok ona online ya da internet aracılığıyla ulaşılan noktalarda bağımlılık var diyoruz. Nedir? Sosyal medya bağımlılığı, işte bunun içinde Facebook, Instagram her şey dahil, her an herkesin elinde. İnternet aracılığıyla ulaşılan birçok web sitesi, zararlı web siteleri var. Onlara ulaşma oranı arttı ve tabii ki internet aracılığıyla ulaşılan oyunlara yönelik çocuklarımızda bağımlılık arttı. Eskiden ellerinden bilgisayarı alın, iPad'i alın diyorduk. Şimdi <laughs> demeniz mümkün değil. Çünkü çocuklar evde eğitim bilgisayar aracılığıyla geliyor. İşte iPad'le okula bağlanabiliyorlar ve denetlemek daha da zorlaştı. O sırada ebeveynler online evde çalışıyorlar. Yani birçok şeyi denetleyemez hale geldiler. Bence gelecekte bu büyük bir tehlike olarak bizim ülkemizi bekliyor.
Hocam, şimdi galiba duruma baktığımızda, geleceğe baktığımızda var olan durumu tanımlayamama gibi bir sıkıntı var. Bu bütün, yani ister 65 yaş üstü olsun, ister gençler olsun, şu tabloyu toplum tanımlamakta, at koymakta zorlanıyor. Bu zorlanma işte beraberinde kaygıları, korkuları galiba getiriyor. Şimdi bu tanımlamayla karşı karşıya kaldığımızda nasıl bir yöntem seçsinler? Bilinmeyen bir durum var. Ne zaman biteceği belli değil. Biz bu maskeden kurtulacak mıyız? Belli değil. Normale dönecek miyiz? Ölümler duracak mı? Bunlara cevap verilemedikçe, bu tanımsızlık büyüdükçe durum başka bir şeye dönüşüyor. Bu sorular hani böyle herkesin üstüne üstüne geldiğinde nasıl bir duruş sergilemeli birey?
Evet, ve isterseniz şöyle başlayalım. Anlık huzurlar yerine uzun vadeli huzuru seçmesi gerekiyor insanların. Yani şu anda maske takarak kendimizi rahatsız hissediyor olabiliriz ama uzun vadede bu bizi rahat ettirecek bir şeyse o zaman bunu tercih etmeliyiz. Yani maskeyi daha ne kadar takacağız gibi bir kaygısının şöyle bir ortamda günde 350 kişi ölürken bu kaygının hani çok biraz önce dedik ki gerçekçi bir kaygı olduğunu düşünmüyorum. Önce kaygımızın, bizim kaygımızın ölümlerin azalması, yeni vakaların azalması ve pandeminin ne zaman kontrol altına alınacağı ile ilgili olması gerekiyor. Normale ne zaman döneceğiz? Belki yeni bir normalimiz olacak Ferhan Bey. Belki birkaç yıl bizler maskeyle yaşamak zorunda kalacağız. Yani Japonya yıllardır hava kirliliği nedeniyle işte neredeyse yılın 8 ayını maskeyle geziyordu insanlar. Yani onlar için alışmışlardı. Hani belki biz de buna alışacağız sonuçta. Kapalı ortamlar açık ortamlarda değişecek. Belki işte çok fazla o kültürel olarak birbirimize sarılmayı, Her dakika böyle öpüşüp koklaşmayı bir kenara bırakacağız. Hani biraz daha mesafeli olacağız. Ama bütün bunları yaparken evet bedensel olarak sarılamayacağız ama çok güzel bir aracımız var, dilimiz var. Bunu söyleyebiliriz. Yani sarılmadan da duygularımızı ifade edebiliriz. Biz biraz kültür olarak, toplum olarak sözel becerilerini çok iyi kullanan bir toplum değiliz.
Evet.
Onun yerine hep beden dilini kullandık yıllardır. Ben onun için burada kaygıyı azaltmanın yolu, evet belki bir süre daha sarılamayacağız. Belki bir süre daha maske takacağız. Ama bu birbirimizi sevmek, birbirimize sevgimizi ifade etmeye engel değil. İşte bunlar kaygıyı azaltacak şeyler.
Anladım.
Yani onun için istediğimizi yapmak yerine gerekeni yapmaya çevirmemiz lazım bilişlerimizi. Yani canım ne istiyorsa onu yapmak istiyorum. Ben de neler yapmak istiyorum ama her zaman uygun değil. O zaman bir dönem bence gerekeni yapmalıyız. Belki bundan sonra hep gerekeni yapmalıyız.
Anladım.
Pandemi bitse de başka şeyler olacak. O zaman da gene gerekeni yapmalıyız diye düşünüyorum.
Anladım. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bizle birlikte oldunuz. Bu kanayan bir yara haline gelen konuda bilgi verdiniz. Çok sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Pandeminin ne zaman biteceği belli değil Ferhan Bey ama belli olan bir tek şey var ki hepimiz insanız, hepimiz birbirimizi seviyoruz ve unutmayalım ki Nietzsche'nin dediği gibi yaşamak için nedeni olan kişi her an bir şeyle mücadele edebilir demiş Nietzsche. Bizim de yaşamak için nedenimiz var, nedenlerimiz var. Onun için pes etmiyoruz ve devam ediyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Hepinize iyi günler diliyorum.
Sağ olun. Efendim konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi, psikiyatrist, Profesör Doktor Sayın Nesrin Dilbaz'dı. Yeniden birlikte olmak umut ve dileğiyle.